Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size bir duydu du, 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 duydum.
Lan bu kim lan?
Ha o, o benim abonem.
O senin abonen mi?
Ha evet, abonemi davet ettim.
Arkadaşlar evet, bu arada takipçilerimiz bize çok güzel petler veriyor.
Abo, abonemi davet etmiştim. O.
Arkadaşlar mesela bize bir yer... Bir dakika lan. Oğlum çok kötü ses geliyor lan.
Bu bu.
Arkadaşlar mesela bir tane takipçimiz yani e, bir tane isim vermek istemiyorum.
Abone.
Bir kişi abone mi satın alıyorsunuz yazmış. Ama arkadaşlar yani gerçekten salaklar.
O çocuğu tokatlayın.
Kendisi yani otuz dört abonesi var. bin abone yani bin abone var bizde.
Bizim de dokuz
dokuz yüz yirmi beş.
etmez.
Böyle takipçimiz bize bunu verdi ama bazı kişiler inanmayacak ama olsun. Zaten benim kanalımdan beni tanıyan çok kişi olur. Şöyle kanalımın ismini hemen göstereyim.
İns insanlar abonemi P K X'de davet etmiştim, geldi.
Easy P K X'de. Bakın burada benim kanalımın adı bu. Ee, zaten beni tanıyan çok kişi vardır.
Ben, ben de abonemi davet ettim şimdi.
Tamam, şimdi takas yapacağız.
Vi, videomu şimdi acaba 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 başka abonelerimi de mi davet etsem?
Gel buraya. Şimdi gel buraya otur. Otur buraya.
Aa düğün.
Gel lan, oraya niye oturdun?
Düğün koltuğu.
Allah buraya.
Aa düğün koltuğu.
Ben buraya oturdum.
Ne oldu lan, çay mı içeceğiz?
Ya ne alaka, takas yapacağız burada.
Hayır hayır.
Birazcık çatal sesleri geliyor arkadan çünkü biz gömüyoruz.
Mam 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 mam. Hele istemiyorum ya.
Tamam, hele çıkarsa geri veririm.
Tamam neyse.
Bak şimdi numara söylüyorum.
Tamam. otuz bir tane petim var.
Hem numaralı hem de e, gözü kapalı yapacağız.
otuz bir tane petim var.
Ee, yirmi sekizinciyi ver. Sen bana kaçıncıyı istiyorsun?
Tamam dedim.
Sen bana kaçıncıyı istiyorsun?
A altmış altı.
on, on iki, on iki, bir dakika. on iki, yirmi dört.
yirmi sekizinci bu.
Sen bana kaçıncıyı istemiştin?
altmış altı.
altmış, otuz, şu, bu.
altmış altı ne bu mu?
Hı hı.
Abi ben.
Hesap yapalım. Bocuk. Bocuk benim artık bocuk.
Ama sana hala mekaninom var.
Neyse.
Ya ya onu ben
Birazcık yüksek rakamlar söyle. Mesela bende yüz on dört tane var, sana ayı gelebilir belki.
yüz on dört.
Ee, şimdi bir kere de gözü kapalı yapalım. Hadi. Kapat gözünü, seç. Tamam. Seçti.
Ne seçmişim? Allah
Şimdi ben gözümü kapatıyorum. Allahu Ekber. Vallahi.
Allah tıklıyorum.
Seçtim mi?
Hayır. Evet seçtim.
Allah kahretsin.
Ah be.
Bebek ayı.
Sonunda ayıcım oluyor. Hayatımda ilk defa ayıcım oldu. Bir de en sevdiğim ayıcıktan abi.
Ya öf.
Ben güneşin ayıcığını çok severim.
Benim en sevdiğim birlik. Ama bence birlik.
Çünkü birlikte yiyeceğiz. Değil mi? Hemen ayıcık.
Ya birliktir. Ya bilmiyorum.
Güneş. Anne güneş koydum. Abi. Okey, o zaman artık adı onun güneş. Tamam okey.
Bu arada arkadaşlar size bir soru sormak istiyoruz. Neptün'ün X D Plus'ını, yani daha ayın ortasındayken X D Plus'ı gitti, yani ne yapacağız lütfen söyleyin. Çünkü biz parayı verdik. Şu anda para bu ay için öderi. Ama
Abla, abla babam maaş ödemediği için. Babam maaş ödememiş ondan.
<laughs> aboneliği ödemedim mi?
Evet, evet babam aboneliği ödememiş.
Arkadaşlar tamam. Baba yani yani babam ödemedi mi?
Evet ödemedi.
Ödemediği için arkadaşlar <laughs> yani X D Plus'ı ödememişler. X D Plus da o yüzden gitmiş. Anladık mı? Tamam. Şimdi
Hayır. Bak vallahi sopalarım.
hadi
Hadi söyle bir dakika.
rakam mı bu sefer?
Evet.
on iki. on ikinciyi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Allah!
Annem ne yapıyormuş?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Saçını kurutayım. Ne?
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam arkadaşlar. Kaçıncıyı istiyorsun?
Sonuncu pet.
No. Bakalım ya.
Ah benim son iki tane mekanizma oldu.
Arkadaşlar ben Miraç'ı kazıklamıştım.
Sen benim mekan...
Huysuz kedimin adını Faiska koymuştum. Sonra Mekadino'yu almıştım ondan. Sonra onun huysuz kedi olduğunu gördüm.
Mekanizma oyunda yok.
Evet var.
Arkadaşlar bu arada bizde destansı bedava ama şu anda biz Türkiye'de olduğumuzdan gözükmüyor destansı.
Evet arkadaşlar. Telefon yani tüm telefon, tablet, telefon bunlar e, şey mesela benim e, çıkartmalarımda destansı koleksiyoncusu var.
Köpek balığı ve şey hipopotam destansı.
Evet, onlar destansı arkadaşlar.
Ama biz Türkiye'de olduğumuz için destansılarda yok.
Evet, neden görünmüyor bilmiyoruz. E, şimdi bence ben artık takastan sıkıldım. Başka şeyler yapalım.
Dur bir dakika. Al bekle ya, ben çok korkuyorum. Şemsiyeleri süreceğim.
Tövbe tövbe, ne alaka?
E benim yükseklikten korkumaz.
Ben evden çıktım.
E pony ya, beni bekle.
Ya polis sensin ya.
Kolay gelsin ya. Bir çare bulduk. Ya abla senin saat dostum Pony burada kalmış.
Ya olsun. Ben midillimi çıkaracağım.
Ben de senin saat dostum.
Benim en sevdiğim sadık dostum.
Hera.
Herkes Boto Pams için ölürken benim öldüğüm o hayvan.
Hera saldı oğlum. Hera saldırmıyor.
Herkes Boto ve Pams için ölürken benim öldüğüm o hayvan.
Hera saldı oğlum, hadi fare hadi saldır. Bak fare üstüne geliyor.
Ulan hoş hoş hoş.
Hu hu. Hav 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 hu.
Allah.
Şu anda Hera fareyi yakalıyor. Yakalıyor. Yakaladı, yakalıyor, yakalıyor, yakalıyor.
Hera. Al bakalım. Bak oraya gitti. Gidiyor.
Hera şu an gidiyor.
Oğlum bu niye ikili ikili gidiyor be? Allah! Kaç kaç fare fare fare. Fare fare. Farem için ölürüm.
Şimdi ben seni yedim ulan, gel lan buraya.
<laughs> Fare.
Seni bir yandan Hera bir yandan dinozor kovalıyor.
Farem kimseye vermem.
Nam nam nam.
Hoppa.
Dur şimdi saklanacağım.
Oo. Oley. <laughs> Oo.
Neyse hadi biz şu dalgayla ya, dalga geçmeyelim de birbirimizle.
Ya tamam artık ya, bu olaylar çok şey. Benim en sevdiğim hayvan fare arkadaşlar. Yani Boto, Pams, Faiska gibi hayvanları ben sevmiyorum.
Benim de Hera.
Hoşuma gitmiyor. Ben faremi daha çok seviyorum. Yani gerçekten kesen sıçan ama ben çok seviyorum.
Ben de Hera'mı çok seviyorum.
Benim gerçek hayatta da en sevdiğim hayvan bu.
Ben Hera'yı çok seviyorum.
İlki fare, diğeri Boto'dur. Ben Pams, Faiska. Ya asıl Bruce'u nasıl seviyorsunuz?
Ben
Ben en çok merak ediyorum. Bruce bence çok çirkin bir karakter.
ben Hera'yı çok seviyorum. <laughs> Hera yani Doberman en sevdiği hayvanlardan birisi.
Bu arada arkadaşlar bende Bruce var. Ama yani sattım ben onu.
Sattı.
Çünkü hiçbir şey yaramıyor ya. Büyütemiyorsun da. Hatta gelin buradan Petix'ten göstereyim.
Çünkü insanlar
Ya siz görebiliyor musunuz benim Petix'imi?
bakalım bir söylesene.
Ha, görmüyorsunuz da. Ben şimdi Yoni'ye foto fotoğraf paylaşayım arkadaşlar.
Ben de kendi ben de kendime bakacağım.
Ben bunu sattım.
Ah, eskiden benim film vardı bu arada, fille destansı.
Bot aldım. Bot aldım arkadaşlar ben bunu satıp.
Arkadaşlar bu arada fille destansı pet.
Şimdi e, siz benim Yoni profilime bakın. Ben bunu satıp bot aldım. Sonra botu koca burunlu olduğu için Pams aldım. Pams'la ayıcık aldım. Sonra ayıcıkların modası geçti.
Mutasyon mutasyon. Artık ay ayıcıkla artık ayıcıkla bomba nasıl geçti?
Baksana sen benim Yoni'me bir.
Ana arkadaşlar bakın bu ıs gördük.
Bir göstersene Yoni'me bir gir.
Oha oha yuh yuh yuh.
Oğlum Yoni'me bir gir.
What fuck.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şu pet ne? Yani ben bu peti algılayamadım. Bakın şu anda Miraç'ın tabletinden gösteriyorum. Bir dakika, yok bunlar değil. Bu ne? Yok lan bu da değil. Arkadaşlar sesler geliyor. Allah! Lan. Şurada bir tane vardı. O ne arkadaşlar? Şu an bulamıyorum ama. Arkadaşlar onu arıyoruz şu anda. Bulamadık arkadaşlar. Neyse, şu an benim bir yönümü arkadaşlar bir gösterir misin? Şu anda inanmayanlar vardır.
Be ben Ay ben bir kendi saat kostümüme bakıyorum.
Ama benim yönümü arkadaşlara göster.
Ben de eskiden böyle güzel güzel petler vardı.
Ben Boto, Pams ve Faiska... Ay Boto değil mi? Pams, Faiska ve Bruce'dan nefret ediyorum.
Ben en çok iki ayaklı Doberman'ı seviyorum ve tavuğu. <clears throat>
Aha bak bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne?
Bence iki bin on dokuz kedisi.
Neyse gel hadi. Yönümü bir arkadaşlara bir göster.
Değil mi? Aha bak. En sevdiğim hayvan benim bu. Hezam. Canım Hezam Hezam.
Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir.
Bu ne?
Ev hayvanat ahır gibi.
Allah'ın gibi.
Gördünüz, şimdi ben bunu sileyim.
Bakın bu yüzü. Bu yüz.
Gitti arkadaşlar. <laughs> Gitti, şu anda sildim.
on beş dakika önce silmiş ama.
Ama bu arada lan sen bunları niye... Oha! Nasıl on altı saatine çıktı lan bunlar? Sen onları niye beğenmiyorsun? Arkadaşlar zaten çok azıcık fotoğrafım var.
Allah helal
Ne olur Allah rızası için beğenin bunlara.
Helal susamış yardım edin. Hele beni yiyecek. Eğer helal vermezsem hele beni yer.
Her ayı satsana bir milyon. Her ayı satsana iki yüz lira veririm.
Satmam ben hele.
Ya da her ayı bana ver, iki yüz lira veririm.
Şunun su içine bak, çok tatlı.
Her ayı bana ver. Arkadaşlar durun bakın, siz göremiyorsunuz ama bir dakika.
Yok ya.
Her ayı bana ver, veriyorum.
Yok ya. Benim zaten üç bin doksan beş lira var.
O, onlar bizim ortak hesabımız. Yazın tavşan almak için biriktiriyor.
O benim hesabım.
Evet. Yazın tavşan alacağız onlardan.
Sadece benim hesabımdan çıktı o.
Bak. Ama e, şey olur.
Ba.
üç bin iki yüz doksan beş olur. Ve dört bine çok az kalır.
Ben bu helaleyi satmam.
Parayı bana ver ya, satmayacağım.
Ne helaleyi satılır ne de insanlara veririm.
Arkadaşlar benimdi ya. Verir misin? Bak eğer verirsen sana iki yüz lirayı veririm.
İki katı.
dört yüz veririm.
İki katı.
dört yüz veririm ya.
İki katı.
dört yüzde anlaştık.
İki katı.
Tam sekiz yüz.
İki katı.
<laughs> bin.
Tam. Binle anlaştık.
Tamam ver.
Vereceksin bana ne? O zaman sen de bin liran kalırsın.
Tamam.
Uğraşsam mı ya?
Alabilir miyim?
Karışık kaldım ya.
Parasız mı kaldı?
Ama ben de, ama ben de o heleden alacağım.
Tamam tamam dur dur. Alma yaradan.
Alacağım lan.
Tamam dur. Veriyorum paranı.
Alacağım, bana ne?
Ya niye?
Bana ne?
Tamam ya gel ben sana veririm. Bu kadar ağlam. Bu kadar ağlamaktan olma.
Alamıyorum ki ben. Sadece almak istiyorum.
Tamam ben sana veririm.
Yüz elmas. Sen yüz elmas.
Bence hiç değmiyor ya.
Sen yüz elmas. Elmas harcayayım, onu almalı mıyım?
Bence asla alma. Değmez. Yeni hesap açıp bile alabiliyoruz yani. Değmez.
E o zaman da sıfır elmas kalıyor.
Olsun yeni hesap. Ne? O hesapları patlatıyoruz sonra.
Batırıyoruz.
İşte. <laughs>
Gel aslında yeni hesap alıp hesabı batırak mı?
Takipçimizin hesabına girip ona... Bu arada arkadaşlar ben bugün gizli Miraç'ın hesabına girdim. Ve ona dans paketi aldım. Ve bana teşekkür bile etmedi.
Teşekkürler. Allah! Neyse helal almayacağım bunu.
Abi.
Hera bence almam lazım.
Helal mi? E sen bir al diyorum bir alma diyorum.
Bence alma. Ben asla al demedim Miraç. Ben asla al demedim. Tamam gel sen sus.
Arkadaşlar duydunuz mu? Al dediğini.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu sırf bu video için yorumları kapatmayacağız. Yorumlara yazın.
Yolumu kapatırsam etsinler.
Ya üf, vallahi Miraç ben çok sıkıldım yani, ne yapacağız? P K X'de de. Aa gel buraya girek.
P K X'de abi hayat geçmez.
Bura çok iyi abi. Buraya girek.
Evet ya.
Ya keşke Kurt Adam oyunu hala kalsa ya. Çok eğlenceliydi.
Aslında gel burada oyun oynayabiliriz az. Abi ya inşallah bütün millet uyumuştur amin.
Aa, geldik. Ben buradan bunu alacağım ve yerleri patlatacağım.
Hadi insan.
<laughs> Tövbe tövbe, bu ses ne?
Ben yiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar P K X'lerin reklamları iğrenç.
Allah bana bile daha iyi geldi.
Arkadaşlar bu arada bu, e, zaten son kez burada vakit geçiririz çünkü videoyu kapatacağız. Yarın beni okul yani geziye davet etti. Geziye gitmem lazım. O yüzden erken uyuyacağım. Tövbe tövbe.
Oğlum galip geldim oyunda, Allah belamı.
Aa, aldım.
Aa ben de.
Drum Jimmy.
Aha aldım.
Ben burada binalara deprem yapacağım.
Lan. Deprem olun lan. Binalar.
Türkiye'ye bir ara böyle bir şey olmuş ya.
Ah. Şuradaki devasa binayı patlatacağım.
Ben buraları yıkıyorum.
Ben şuradaki devasa binaları patlatıyorum.
Oha lan, binayı kırdım. Binayı deyince bina kırdım.
Aha. Ama ben şu devasa binalardan birisini patlattım.
Ben de devasa binaları patlattım.
Boom.
Oğlum benim farem nereye binmiş bir bakar mısın?
Allah. Sen dostlarımız omuzumuza biniyor.
Neredesin sen?
Ben şu anda şuradaki devasa aha yıktım binayı lan. Havada uçuyorum. Boom.
Neredesin lan? Yoksun.
Ben varım ama.
Şey, portalın önünde buluşalım.
<coughs> Ne geldim?
Portalın önünde buluşalım.
Ha, bu ne geldim?
Neredesin?
Lan, lan sen de yoksun. Tabii. Abi oyunun fizikleri hiç iyi değil.
Ön grafikleri batmış.
Bu ne abi, oyunun fiziği hiç iyi değil yemin ederim.
Fizik değil, grafik ya.
Yok fizik.
Fizik değil, grafik.
Grafik değil fizik.
Grafik.
Oh hayır bak fizik de çok kötü oyun ama grafikleri iyi.
Grafik. Ya Miraç girme ya. Ben nereye gidiyorum? Sen nereye gidiyorsun?
Hadi ya Tonguç gidelim.
Onlarla patlatabilir miyiz binaları?
Hadi Squid Game iki oynayalım.
Sen neredesin?
Kazananı bin dolar. Ama ya Squid Game P K X'de gelin kazananı bin dolar.
Neredesin? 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 Portalın önünde buluşalım.
Alışan ben kaykay pistine doğru yola çıkıyorum. Kaykay pisti.
Tamam, ben de Kartal pistine doğru yola çıktım. Kartal'dan Şahin'e, Kartal'dan Şahin'e. <laughs>
Kaykaylarla serçeye.
Kartal'dan hayır.
Serçeye de.
Şahin'e.
Serçe serçe.
Miraç. Oha! Miraç burada elektrik çıkıyor. Miraç çabuk gel.
Abi.
Kaçak var. Arkadaşlar bakın burada kaçak var. Oğlum al şu Hera'yı ya. iki yüz lira vermektense Hera vereyim.
Ama dikkat et. He, he, hele hiç uslu durmuyor. Hele hiç uslu durmuyor. Dikkat et ama bak hele hiç uslu durmuyor ha.
Tamam. Burada kaçak ne arkadaşlar? Ya bunu bilen var mı?
Yorumla yazın.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Burada kaçak bulduk. Gösterir misin kaçağı arkadaşlara?
E, eğer şu anda oyunu bir kreatör falan izliyorsa lütfen biz yorumlarda söyleyebilir mi?
Arkadaşlar Türk yönetici var mı ya?
Var. Sen.
Ama ben yönetici falan olamam.
Yuh ben ne yaptım lan?
Özgüç T V diye biliyorum ben yöneticiyi.
<clears throat> Ama ben ne yaptım?
Ben yönetici Özgüç T V diye biliyorum.
Ama ben demin ölüyordum. Yardım edin ölüyordum ben. Motor.
Oha bak ben ne yapıyorum?
Ama motor çıktı.
Sen nasıl yaptın onu?
Ee, turboyla bir anda şuradaki kaykay pistine atladım. <laughs> Öyle oldu sonra da.
Allahu Ekber. Bu ne?
Sen olmadı ya galiba.
Dream!
Eyvah!
Başka bir dünya.
Uçuyordu.
Burada sınır yok.
Oh be düzeldi.
Ben bunu atlayacağım ya. Başka bir dünya. Burada sınır yok.
Oh düzeldi.
Bu nasıl güzel.
Aa, bak şöyle yaptım. Şöyle yaptık. Bir dakika.
Sen turboya mı bastın?
Evet turboya bastım. Hem de Z turbosu. Şöyle dön dön.
Allah! Allahu Ekber! Lan Allah!
Uçuyoruz.
Allah uçuyorum ben de. Oha! Bu nasıl bak?
O ben ben olmadı lan.
Oğlum ben çıktım ya.
Aa, uçuyorum. Ya abi uçamadım.
Ya oğlum çok iyi ya. Dünyadaki en eğlenceli şey.
İyi ki ben keşfetmedim.
Oradaki kaçak ne? Ben onu çok merak ettim.
Aha, uçuyordum.
Oradaki elektrik ne o kaçak?
Uçuyordum. Uçuyordum. Yuppi. Yuppi.
Bu bug'ı kim buldu? Miraç buldu tabii ki.
Uçuyordum. Yuppi.
Miraç ben onu arabayla mı denesem?
Yuppi uçuyordum. Yuhu.
En hızlı şey bence bu motor bu arada. Ya da adminin veya adminin Zayla'nın ya da şeyin Flickr'ın şeyleri de olabilir, motorları.
Uhu, uçuyordum. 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 Olamaz.
Şimdi ben turbomun durmasını bekleyeceğim ve uçacağım.
Uçuyordum. Uçuyordum.
Ya içeriden çok ses geliyor be.
Ben uçuyorum abi. Arkadaşlar bu arada bu arada biz şu an e, Almanya'dayız.
Evet arkadaşlar biz kuzenlerimizi ziyarete geldik Almanya'ya.
Daha dün geldik.
Şu anda Almanya'dayız. Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ben de uçacağım.
Uçuyorum. Lan böyleyken acaba e, buradan zıplasam ne olur? Togg otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda dünya lideri Togg otomobilimiz. Allahu Ekber ya düştüm. Allahu Ekber.
Arkadaşlar bu arada bakın.
Oha Miraç. Ya yine çıktı ya. Üf, çıkıp çıkıp duruyor.
Çok dikkatli olmalıyız. Dostum.
Arkadaşlar bunu yaparken siz dikkatli olun. Yoksa eğlencenizin içine ediyorlar arkadaşlar.
Evet ya bak bir güzel uçuyorduk. Ya.
Ne oldu? Dünyadan çıktık.
Bir şunun oğlum.
Arkadaşlar o elektrik kaçan ne bilen var mı?
Yok.
Ben de bilmiyorum.
Uçuyorum. Al ben uçamadım ya. Nasıl uçuluyor?
Bak e, gel ben buldum. Şimdi bu ultin doluyor ya senin.
Ultim doldu zaten.
Bak o ağacın arasına giriyorsun.
Evet o ağacın arasında. Evet.
Böyle giriyorsun. Sonra buradan turboya basıyorsun. Oluyor.
Şimdi. Ama olmadı ya. Belki de bir yana kayıyor.
Oluyor mu? Benimkinde ne oluyor?
Belki de ağaç yana kayıyor.
Seninkini yapayım mı?
Belki de yana kayıyor.
Allah lan kontrol edilmiyor. Lan kontrol edilmiyor. Kontrolden çıktı. Allah tamam tamam. Kendimi durdurdum. Ver.
Ne belki hemen yapacağım.
Yapayım sana.
Dur bir.
Ver ver. Ben öyle yapmıyorum.
Belki yana kayıyor. Şu an ablam oynuyor.
Arkadaşlar bu arada Almanya'dayız. O yüzden o kadar çok ses çıkıyor yani. Kuzenler var.
Kuzenler birazcık ezik ezik tabletini amcama göstereceğiz.
Hmm. Hmm.
Onun tabletle acayip ezik bir tablet. Yani çok ezik moral.
Ya Allahu Ekber ya. Olmuyor ya. Sen bu ultini doldur. Ben bunu kontrol edemiyorum.
Dur bir dakika şimdi.
Allah ya yine kontrolden çıkıyorum. Yaş bunu nasıl kontrol etmeyi başarıyor? Çıktım. Kontrolden çıktı çünkü motor. Gel bak. Ha, tam oradayken ultiye basıyorum. O oluyor.
Dur. Bak o sonra yana kayıyor.
Kaymaz.
Ha bak istersen sana sorucu söyleyeyim. Abi olmak ki yana kayıyoruz. Anlamıyor musun sen?
Olmuyor sende niye olmuyor?
Bak.
Sende niye olmuyor?
Ben onu namaz yapacağım. Meraklanmayın az.
Bende oluyor.
He? Bu tam yana öyle gazından cıvıt.
Ha böyle yapınca olmuyor. İlerleyip koşman. Bak e, ne yapıyorsun biliyor musun?
Nasıl?
Aldın ya motoru.
Ben ilerledim.
Bak, bak. Şöyle ilerlerken yapman lazım. Gördün mü? Oo, dumanlar çıkıyor. Kaçaklar. Hayatım böyle on numara bak. Allah'ım hayatım on numara.
Abi olmuyor ya.
Kur'an çarpsın on numara bak. Keyfim meyfim on numara.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Ben kontrolden çıktım.
Yapamıyorum ya tam.
Kendimi ağacın arasına sıkıştıracağım o yüzden. Benim benim motorum yine kontrolden çıktı arkadaşlar. Kendimi sıkıştırmayı deneyeceğim.
Allah'ım inşallah ben de uçarım amin.
Dur dur. Ha, sıkıştırdım arkadaşlar şu anda. Yani
Şimdi şimdi D S. Allah belanı versin lan sen D S.
ver lan.
O bir kişi acıktı.
Çekil lan. Ne?
Bir kişi acıktı.
Ağacı mı yıktı?
Evet.
Ağaç patlatmak diye bir şey. Oğlum ağaç nerede?
Ağacı patlattı adam.
<laughs>
Yani robotla. Olmuyor.
Ya olmuyor ya. Sen olmuyor. Ben de oluyor. Ha ha ha. Allah ezik ezik ezik. Aa ben kontrol etmeyi başardım. Ya adam ağacı yıktı götürüyor. Maalesef. Birisi Alman lan. Malen resim çizmek demek.
Çünkü biz çünkü biz Almanya'dayız.
Maalesef bilmiyorum.
Çünkü biz Almanya'dayız.
Arkadaşlar ben Almanca konuşabiliyorum.
Ben Almanca konuşamıyorum.
Hallo. Ich bin Lizzie.
Aslında Hollanda'da konuştum.
Hayır, ich bin Lizzie Hollandaca değil.
Aslında Hollanda'da.
Hallo. Hallo dedim. Rusça da biliyorum arkadaşlar. Не бред. Ich меня Ceylin. Как вас зовут?
Aha abla. Abla bir kere benim bir bisikletim vardı, onunla oldu.
Ya arkadaşlar biz bence videonun sonuna gerek. Çünkü bugün bayağı bir video yüklemeyi deneyeceğiz. Daha birazdan da video çekeceğiz. O yüzden bugünkü videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz.
Goodbye.